Harput Ulu Camimiz dönemin Harput hükümdarı Fahrettin Karaaslan tarafından miladi 1156-1157 tarihleri itibariyle yaptırılmıştır. Kışlık, yazlık, avlu ve bayan bölümü. Şu anda içinde bulunduğumuz bölüm harim bölümü, kışlık bölümü. Burası yazında gündüzün içeri girildiğinde gündüz vakti olmasına rağmen içerisi hafiften loş ve karanlıktır. Bazen işin sırrını, hikmetini bilmeyenler der ki ışıkları niye yakmıyorsunuz? Halbuki ecdadımız cennet mekan çok hassas düşünmüş, namazda huşuyu esas almış. Dolayısıyla pencere sistemi dikdörtgen dar ve uzun dediğimiz mazgal sisteminde oturtulmuş. Bu pencere sisteminin özelliği, hikmeti, sabah gün doğumundan akşam gün batımına kadar günün hangi vakti ise onu sembolize etmekte. Yani bir nevi saat görevi görmekte. Diğer bir özelliği ise gene pencerelerin az önce belirttiğimiz gibi içerisi hafiften loş ve karanlık olsun ki namaz esnasında huşu daim olsun. Diğer bir özelliği eskiden bölgede soğuk, uzun ve sert kışlar hakimmiş. Bu kışlarda içeriye fazla soğuk hava tesir etmesin.
Hemen camimizin sol tarafında güneye açılan Hünkar Kapısı var. Gene camimizin diğer bir özelliği, ecdadımız cennet mekan, cemaatle kılınan namazda ön safın fazileti diğer saflardan daha üstün olması hasebiyle ön saf daha fazla cemaat alsın, sevabı, fazileti daha bol olsun diyerekten cami dikdörtgen bir mimari üslupla yaptırılmıştır, inşa edilmiştir. Camimizin yine kendine has, özgü bir özelliği ses akustik, eko, yankı özelliği var. Camimizin şu an görmüş olduğumuz minberi asıl minberi değil. 4. Murat Bağdat seferinden dönüşünde camimize takdim etmiş olduğu o tarihi eser, burası tarihçesinde diyor ki bilinmeyen nedenlerle bir 50-60 yıl kapalı kalıyor ta 1994'ün Mayıs'ına kadar. O esnada herhangi bir sıkıntı olmasın diyerekten o minber buradan alınıyor. Yine Harput'umuzda jandarmanın karşısındaki Kurşunlu camimize mevcut. Dışarısı avlu bölümü, yazlık bölümü. Yazın cuma namazı hariç vakit namazlarını orada eda ediyoruz inşallah.
Avlu, avlunun da yine ilk yapılışında ortasında bir şadırvan ve havuz olduğu ve üst kısmının da açık olduğu söylemekte. Camimiz mülkiyeti Vakıflar Genel Müdürlüğü'ne ait, hizmet olarak Diyanet'e ait. Şimdi daha sonra nasıl oluyorsa şadırvan ve havuz şu anda mevcut değil. Bir kuyu var. Kuyuda su mevcuttur. O şadırvan ve havuzun hikmeti, bu tür eserler sadece ecdadımız tarafından ibadet maksatlı düşünülmüyor. Yani aynı zamanda bir dinlenme yeri, bir meclis. Ümmeti Muhammed gelsin burada namazını kılsın, dinlensin, dertlerini, sorunlarını konuşsunlar, paylaşsınlar, istişare etsinler. Diyor ki mesela farz-ı muhal, avlunun bir tarafında bir grup insan ilmihal okuyor. Bir tarafında bir grup insan da dertleşiyor, halleşiyor. O şadırvan ve havuz o iki tarafın sesinin birbirine karışmasına mani olmakta. Gene avlunun üst kısmı açık olduğu, bunun da hikmeti ve gayesi yukarıdan hava girişiyle içerinin temiz, serin, ferah olması ve daha da önemli bir rivayet var. Deniliyor ki o dönem avlu suyla doldurulurdu. Yukarıdan ayın yansımasıyla bir astronomi çalışması yapılırdı. Daha sonra vakıflar kapatıyor.
Sorduk kapatma nedenini. Çok talep geldi. Niye? İşte kar yağıyor, yağmur yağıyor, kuşlar falan giriyor. Şimdi tabii bunun da hikmeti var. Şimdi oradaki açık olmasının gayesi az önce ifade ettiğimiz gibi hava akımıyla içerinin havalandırılması sağlanıyor. İçerinin temiz, serin, ferah ve berrak olması amaçlanıyor. Ve o yağan kar ve yağmurun buharlaşmasıyla o mevcut tuğlaların ömrünün daha uzamasına vesile olmakta. Ama şu anda vakıflar kapatmış yukarıyı, hava akımını kesmiş, cami bir anlamda nefessiz kalmış. Hemen avlunun kuzey tarafındaki orta revakta bakıldığında bir kitabı var, gömme. Şimdi camiyi yaptıran Artukoğlu Fahrettin Karaaslan o gün günümüz deyimiyle bir genelge yayınlıyor. Diyor ki Harput o dönem büyük bir ticaret merkezi. Dışarıdan kervanlar gelmekte. Diyor ki dışarıdan gelen kervanlardan bac denen pazar vergisi alınmasın ki buradaki ticaret her daim hem canlı olsun hem zengin olsun. Arka taraf bayan cemaatimize ait. Bu cami minaresinin eğri oluşuyla meşhurdur. Yalnız nedendir diye sorulduğunda kesin şundan diye kat'i bir bilgi yok. İtalya'nın o Pisa Kulesi'nden bir 4-5 santim daha eğimli olduğu bir gerçek. Halk arasında bu cami eğri minareli cami diye bilinmekte. O dönem caminin bulunduğu yerde, muhitte Cami-i Kebir mahallesi var. Zaten cami ismini oradan alıyor. Cami-i Kebir, Cami-i Azam ve en son Ulu Cami olmakta ve o günden bugüne aynı isimle gelmekte. Caminin 1800'lü yıllarda Evliya Çelebi'nin seyahatinde diyor ki kendi hatıralarında Harput Ulu Cami'deki yapılan dualar kabul olunacak ve caminin işte o ilk dönemlerde büyük bir vakfiyesinin olduğu, bu vakfiyede de Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin mübarek ve mudahhar muhterem soyundan gelen seyitlerin görev aldığı söylemekte. Bu kadar. Evet, cami.